Herkese merhabalar. Evet, yavrularımızdan Boss bizimle beraber. Boss 3 aylık oldu. Bir de yeni misafirimiz geldi. Onun da ismi Lexi. Lexi de 2 aylık dişi. Alta gel. Diğer taraf aynı. Orada bir değişim yok. Ozi ve Alta 2,5 ve 2 yaşlarındalar. Boss erkek olduğu için iri bir köpek. Ama dikkatinizi çekmek istediğim nokta 2 aylık ile 3 aylık arasındaki farkı görmeniz. Çünkü 2 aylık bir köpek olarak baktığınızda evet normal. Fakat bir ay içindeki büyümesi inanılmaz olacak. Yani 2 aylıktan 3 aylığa geçişi inanılmaz. Bu arada Lexi'nin bizim için özel bir anlamı var. Lexi bizim kendi esas köpeğimiz Lexi'nin torunu. Lexi'yi 9 yaşında kaybetmiştik. Onun bir eşleşmesi olmuştu bir Türkiye şampiyonu ile, Baron'du ismi. Oradan bir yavru vardı, Hugo ismi. İzmir'de yaşıyor. Uzun tüylü ve ilk katıldığı yarışmada Türkiye şampiyonu olmuştu. O köpeğin Sırbistan'dan meşhur Lityum'un kızı olan Athena ile eşleşmesinden doğan, pardon, Dana ile eşleşmesinden doğan Athena adlı çok tatlı bir köpek vardı. Onlar Hugo ile eşleşti ve Hugo'nun eşleşmesinden görmüş olduğunuz bu şirin kız doğdu ve tabii ki 4 kardeşi daha vardı. Hepsi de güzel yerlere sahiplendirilmiş. Yani kan karışım olarak bakarsak seceresel anlamda müthiş bir secereye sahip. Bilmiyorum ne kadar fark ediyorsunuz ama Boss'a göre daha kızıl bir köpek. Daha şimdiden kızıl rengi ön planda, anatomisi çok güzel. Ön ve arka ayakların yere basış açıları çok iyi. Kafa yapısı çok güzel. Karakter önemli. Gözler koyu. Alman çoban köpeklerinde yavru alırken dikkat edilecek noktalardan birisi de gözlerinin koyu olması. Yavruyken belli ediyorlar zaten kendilerini. Tercih edilen koyu badem renktir. Aynı zamanda yavru alırken özellikle erkek 2 aylık genelde veriliyor. Öncesinde de yaklaşık 1,5 aylıkken de belli oluyor. Testislerini kontrol edin. Yavruların mutlaka testislerine bakın. Bazen testis problemi yaşanabiliyor. Bu da genetik bir problem. 2 testis olması gerekiyor.
Tek testis ise biraz sıkıntılı. Eğer köpeğiniz ileride yarışmaya falan sokacağım diyorsanız kabul etmezler. Üretim izni de vermezler. Aynı zamanda genetik bir problem olduğu için tekrarlayabilir. O yüzden ona dikkat ediyoruz. Yavrulara Royal Canin Max Puppy ve başka daha düşük proteinli yavru puppy mamalarını karıştırarak veriyorum. Omega 3, kalsiyum, magnezyum, beta karoten takviyesi yapıyorum. Ama bu takviyeleri yoğun bir miktarda değil, haftada bir veya iki kere şeklinde veriyorum. Çünkü zaten Royal Canin içinde bayağı vitamin var. Özellikle glukozamin oranı çok yüksek. Fazla glukozamin kıkırdaklarda ekstra üremeye yol açtığı için biraz sıkıntılı. Gel bakalım. O yüzden özellikle yavruların ilk 6 ayında her şeyi dengeli, düzenli yapmamız gerekiyor. Bir de beslenmelerinde çok dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. O da mama miktarını fazla vermeyin. Köpeklerin eklemlerine ekstra yük olduğu için gelecekteki yaşamlarına zarar veriyorsunuz ekstra mama verirseniz. O yüzden mamaların genelde üzerinde yazıyor ne kadar vermeniz gerektiği. O oranlarda verin. Bir de herkese fikir soranlar için şöyle söylemek istiyorum. Yani doğru cevaplar alabileceğiniz kişilerle konuşun. Konusunda profesyonel, işi bilen insanlara sorun bir sorunuz varsa. Çünkü herkesin kendine göre farklı yorumu, tecrübesi var. O yüzden doğru kişilerle. Alman çoban köpeği konusunda bilgisi olan, tecrübesi olan insanlarla konuşun. Tamam, tamam. Bu arada ben yavru yeni geldiği için Boss'tan koruyorum. Bunların oyunları da böyle bu arada. Çok vahşi oynuyorlar. Vahşidir. Tamam, gel. Yeter. Boss, fazla hava atma. Küçük diye ciddiye almıyorsun ama.
Tamam, tamam. Tamam, yeter. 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 Şşş, Boss. Allah Allah, saldırıyor. Ciddi ciddi saldırıyor. Aferin sana kız, kendini koruyorsun. Neyse. Biraz daha bilgi. Yani tabii yavruların birbiriyle oyunlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Niçin diyeceksiniz? Çünkü birbirlerinin kulaklarına zarar verebilirler. O yüzden ben koruyorum yavruyu şu anda. Bir konu daha. Genelde anne sütten kesildikten sonra yavruları pek istemiyor. Anne yavrulara zarar verebilir. İstemeden de olabilir bu. Ona da dikkat edin. Evet. Yeni yavrumuz Lexi'yi sizle tanıştırmak istedim. Merhaba de bakalım Lexi. Lexi'nin de gelişimini size göstereceğim. Boss'u da zaten yavru halinde iken bazıları görmüştü. Galiba 46 günlüğe kadar bir video çekmiştim. Şimdi 3 ay oldu. Boss'un gelişimi çok iyi. Boss. Boss. Hey. Boss. Başına buyruk bir köpek. Aynı babası gibi. Ama çok akıllı. İyi bir koruma özelliği var. Bekliyoruz. Bu da benim yanımdan ayrılmaz şu anda. Doğal. Beni babası olarak görüyor. Hep yanımda. Tüyleri çok güzel, tüy kalitesi. Uzun tüylü. Diğerlerinden biraz daha uzun tüylü olacak. Boss. Boss. Boss gel. Gel. Gel Boss. Boss gelmek istemiyor. Gel Boss. Kız. Çok tatlısın sen. Çok. Çok şeker. Suyu genelde plastik kap içinde verin kışın. Metal kaplar daha soğuk oluyor. Ozi. Ozi. Al. Ozi'cim benim. Alta. Gel. Boss beyefendi gelmeye karar verdi. Boss'un gözlerinin üzerinde hafif bir tüy dökülmesi var. Galiba bir alerjik durumu söz konusu. Evet, 3 aylık halini gösteriyoruz Boss'un.
Güzel kızı da çekeriz birkaç ay sonra. Onu da görürsünüz. Boss neredeyse iki katı. İşte oyunları çok hızlı bir şekilde vahşi bir boyuta dönüşebiliyor. Böyle başlıyorlar. Sonra birbirlerini ısırmaya çalışırken. Şuna bak. Ya küçücük bebek, sen ne yapıyorsun? O seni parçalar şimdi istese. Benden korkusunu yapmıyor. <laughs> Tamam, tamam. Evet, ben şimdi bu mücadele daha ileri gitmeden bu videoyu bitireyim. Durdurayım şunları. Seyrettiğiniz için teşekkürler diyelim.